Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz kampımıza. Ee, sözcük türleri e, konusunun isim başlığıyla şu anda devam etmeyi planladım. Ee, gerçekten hani isim deyip böyle hızlı şekilde aa bu çok basit şeklinde böyle geçmemek lazım. Ee, isimle ilgili eğer bize soru soruyorsa orada yani sıfat olsun, zarf olsun, zamir olsun bunların hiçbirine tahammülü yok. Onu bir baştan hani bilelim. Bu çok önemli bir kısım bizim için. O yüzden hani isim diye soruyorsa soruda kesinlikle isim arayacağız. Başka bir şey aramak gibi bir durumumuz kesinlikle olamaz. Ben şimdi sorular nasıl çözülür tekrardan size yardımcı olmuş olacağım zaten. Hadi bakalım birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur diye sormuş. Kardır yağan üstümüze geceden, yağmurlu, karanlık bir düşünceden, ormanın uğultusuyla birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte kar yağıyor üstümüze geceden. Şimdi Türk Edebiyatı'nda kar şiirleri önemli. Bu şiirimiz bizim kimin şiiri? Hemen şöyle şuraya bir hatırlatma yapalım isterseniz. Ahmet Muhip Dıranas'ın şiiridir arkadaşlar. Ahmet Muhip öz şiir temsilcisiydi biliyorsunuz. Önemli bir öz şiir temsilcisi daha doğrusu. Olvido Kar, Ağrı Dağları gibi, Fahriye Abla gibi ünlü şiirleri var. Evet, şimdilik edebiyata çok fazla kaymadan e, kaldığımız yerden hemen devam edelim. Kar şiirini vermiş bize burada Ahmet Muhip Dıranas'ın. Hangisinin örneği yoktur diye söylemiş. Özel isim hemen bakıyoruz. Özel isim e, sanki yok gibi gözüküyor. O bir şimdilik kalsın. Soyut bir isim var mıdır diye baktığımızda düşünce kelimesinin arkadaşlar soyut isim olduğunu görüyoruz. Yani elle tutulamaz, gözle görülemez. Topluluk ismine bakacak olursam orman kelimesi burada topluluk ismi olarak kullanılmıştır. Tür adı yani diğer ismiyle cins isim dediğimiz herhangi bir isim var mıdır baktığımızda kar mesela burada cins bir isimdir. Aslında burada isim olarak saydığımız kelimelerin hepsinin aynı zamanda cins isim olmuş olduğunu göreceğiz. Somut bir isim var mıdır ona bak- baktığımızda ise yine kar kelimesinin aslında aynı zamanda somut bir isim olarak da kullanılmış olduğunu göreceğiz. O zaman cevabımız kesinlikle A şıkkı olmuş olacaktır. Özel isim yoktur diyoruz. Hemen ikinci soruma geçecek olursam, yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi tür bakımından ötekilerden farklıdır diye sormuş. Bu ucu açık, yani tür deyince isim, zamir, sıfat, zarf, edat, bağlaç, ünlem hepsini biz burada tabii ki gözetlemek zorundayız. Nevşehir merkeze bağlı Uçhisar, Kapadokya'nın doğal güzellikleri. Şimdi hemen duraksayarak gidiyorum. Bakın, güzellik isim. Nasıl güzellik? Doğal güzellik. Nasıl sorusuna cevap veriyorsa kelimemiz ne yapar? Sıfat. Özgün mimari demiş bakın. Nasıl mimari? Özgün mimari ismiyle niteledi sıfat. Geleneksel yaşantı. Nasıl yaşantı? Geleneksel yaşantı, burası da sıfat yapmış.
Geleneksel yaşantısını yansıtan özel bir yerleşim yeridir. Bakın yerleşimin altını çizmiş ama aslında burası bir isim tamlaması. Ben bunları birbirinden ayıramam. Doğal olarak yerleşim yeri isim. Nasıl yerleşim yeri? Özel yerleşim yeri. O zaman burası ne yaptı yine? Sıfat olmuş oldu. Demek ki beş nolu kısım isim, kendi yerlerinin hepsini biz sıfat olarak bulmuş olduk. O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuzda devam edecek olursak. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi somut bir isim değildir? Elle tutulabilen, gözle görülebilen ya da beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılanabilen. Gök. Evet, gök somuttur arkadaşlar, görebiliyoruz. Kalbimde sızım ifadesine geldiğimizde ise. Şimdi e, sızı kelimesini somut olarak da cümlenin gidişatına göre kullanabiliriz ama buradaki baktığımız kadarıyla kalbinde olan bir sızıdan bahsediyor. O yüzden bizim bu kelimemiz soyut olmuş. Omuz somut, saz somut, alın somut. Hepsi gözle görülüp elle tutulabilirken iki nolu kısım yani B şıkkı e, soyut bir isim olarak kalmıştır. O yüzden cevabımız Bursa olur. Hemen diğer soruya bakacak olursak aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme isim durum eki alarak adlaşmıştır? Bakın iki tane soru soruyor. İkileme olacak, tamam. Sonra isim durum eklerinden herhangi birini alacak. Neydi benim eklerim? İ hali, E hali, den hali dediğim ekler. Bunları alacak ve adlaşacak şekilde kullanılmış olacak. Tamamdır. Pırıl pırıldır şimdi yağmur damlaları ifadesine baktığımızda herhangi bir şekilde İ E D'den eki almamış, sadece ve sadece ikilememiz burada ek eylem eki almıştır. Bana ise İ E D'den ekleri lazım. O yüzden bu şıkkı eledik. Burada güzel güzel oturun çocuklar. Güzel güzel kelimesi ikilemedir ama herhangi bir ek almamıştır. Yapraklar bugün yeşil yeşil gökyüzü masmavi ifadesine baktığımızda yine yeşil yeşil kelimesi herhangi bir ek almamış. Deniz kenarında irili ufaklı taşlar vardı. Şimdi buraya geldiğimizde bir ek var. Evet. Fakat iriden irili. Yani burası ne olmuş arkadaşlar? İriden irili. İsimden, şuraya isim kökü yazalım. İsimden isim yapmışız. Yani buradaki bir yapım eki almıştır. Tamam. Hatta bakın isim bile değil. Neden? Taş, isim. Nasıl taş? İrili ufaklı taş. Sıfatla yaptı kelimem. Hiç benim bununla işim yoktu. Artık iyiyi, kötüyü ayırt etmelisin. İyi kelimesi isim ne oldu? İsmin iyi halini aldı. Kötü kelimesi de ismin iyi halini aldı. Doğal olarak aradığımız cevabı bulduk. İyi kelimesi aynı zamanda adlaşmış şekilde kullanılmış olacaktır. Hemen Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yansımadan türemiş bir isim kullanılmıştır? Bakın üç tane aramam gereken durum var. Bir, yansıma olacak. Yani doğadaki sesleri verecek. Aynı zamanda türeyecek, yapım eki alacak. Aynı zamanda da ne olarak kullanılacak? İsim olarak kullanılacak kelimem. Tamam. Üç şeyi de gözeteceğiz. Bir donar, bir çatlar dudaklarım ifadesine baktığımızda çat doğadan gelen bir ses. Tamam. Ama çattan çatlamak, yani burası ne olarak kullanılmış? Fiil. Gitti. Kuşlar dallara konup ötüşür. En çok verdiğimiz örnek Ö S Y M'de de üniversite sınavında çıkmış bir soru. Ötüş ötüş diye ötmez kuşlar. Ne diye öter? Cik cik diye öter. O zaman ötüşmek kelimesi bir kere yansıma bile değildir. Tamam, çok güzel. Gök gürler birdenbire irkilirim, gür sesi yansıma. Ama gürden gürlemek yine ne olarak kullandım? Fiil. Masmavidir gökyüzü hayalimde. Burada arkadaşlar cümlede zaten yine yansıma yoktur. Ha, belki kafa karıştıracak gibi duruyor olabilir masmavi kelimesi ama masmas diye bir ses çıkarmayacak tabii ki de. Suyun şırıltısı. Bakın şır, şır isim kökü. Zaten bizim bütün yansımalarımız isimden türüyordu. Şırdan şırıl, isimden isim. Şırıldan şırıltı, yine isimden isim. Yani kelimemiz yapım ekleri aldı mı? Evet. İsim olarak kullanıldı mı? Evet. Aynı zamanda kelimemiz yansıma mı? Kesinlikle. Demek ki cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Evet, kaldığım yerden hemen devam ediyorum. Aşağıdaki altı çizili tür isimlerinden hangisi türünün tamamını ya da bir bölümünü karşılayacak biçimde kullanılmamıştır? Yani hocam bu ne sorusu? Bu şunun sorusu arkadaşlar. Genel ve özel anlam sorusudur. Yani aslında burası bir anlam sorusu tamamen. Genel anlamda mı, özel anlamda mı? Ama bize ne diyor? Genel anlamda kullanılmayanı soruyor soruda. Yani ben özel şeklinde bakacağım. Tamam. A'ya bakıyorum. Gül rengine bağlı olarak farklı şeyleri ifade eder. Bakın burası tüm güller. O zaman burası ne oldu? Genel. Şiir, sözcüklerin ruhunun en gizli yönlerinin açığa çıktığı bir türdür. Bakın tüm şiirleri kastederek kullandım. Yine genel. Roman, savaş yıllarına ışık tuttuğu için okuyucuların ilgisini çekmiştir. Ha, bu belli bir roman. Yani bu roman, şu roman artık her neyse özellikle tek bir eserden bahsediyor. O zaman burası ne oldu? Özel anlam. Rüya, insan yaşamak, insanın yaşamak isteyip de yaşayama-, yaşayamadıklarını açığa çıkarır. Bakın tüm rüyaları kastettik. Genel anlam, kitap bin bir güzelliği ve düşünceyi insanın gözlerinin önüne serer. Tüm kitapları kastetmiş. Doğal olarak burası da genel anlam. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde soyut bir isim kullanılmamıştır diye sormuş. Tamam, gayet bizim sevebileceğimiz bir soru tipi. Ne azap ne sitem. Bakın sitem kelimesi soyut mu? Evet. Süslenmiş gemiler geçse açıktan, sanırım gittiği diyar bendedir. Kalsın. Ne içindeyim zamanın, zaman kelimesi soyut mudur? Evet. Yüzün bir sebepsiz korkuyla uçuk, korku kelimesi soyut mudur? Kesinlikle. Ne bir hasret, hasret, ne bir ah işit. Bakın hepsinin soyut olduğunu görüyoruz. Demek ki Bursa'da herhangi bir şekilde soyut ifade yokmuş. Evet, danden eki cümleye neden sonuç anlamı katmıştır. Tamamen aradığımız, sevdiğimiz anlam sorularından bir tanesi. Cümlede hangi anlamda kullanılmıştır diye sormuş. Uzaktan gören beni mesut sanıyor. Bakın buradaki direkt ayrılma haleki şeklinde kullanılmış. Yaşlı adam artık yerinden kalkamıyor. Yine ayrılma haliyle. Senin söylediklerinden hiçbir şey anlamadık. Neyden? Ayrıldığı yeri gösteriyor yine. Hastanın durumu günden güne. Burası zaten direkt ikileme olarak kullanılmış. Net bir şekilde değil ama tabii ki de ayrılma halekidir. Eve geç geldiğinden babası kızmış. Bakın sonuç olarak ne olmuş? Babası kızmış. Niçin kızmış? Eve geç geldiği için. Neden? Sonuç ilişkisini burada net şekilde görüyoruz. Demek ki buradaki danden bir sebep anlamı katmış olacaktır. Çok güzel. Neredeyse soruları yarıladık galiba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme ismi kullanılmamıştır diye sormuş bize arkadaşlar. Küçültme ismini biz neyle yapıyoruz? Genel olarak cık cik, cak, cek ya da cace gibi, hatta nelerimiz vardı? İmsi, imtirak gibi eklerle yapıyoruz. Ama şöyle bir ufacık göz attığımda kelimelerime sanki sadece cık cık işimize yarayacak gibi duruyor. Bakalım, sınav kitapçıkları tekrar kontrol edecek. Evet, kitapçık bir isimdir. İsim olarak kullanılmış. Küçücük elleriyle tutmuştu kocaman kitabı. Bakın burada bir küçültme anlamı var kesinlikle. Fakat el isim, nasıl el, küçücük el ne yaptı arkadaşlar? Sıfat. Biz ne dedik en başta? Videonun başında dedik ki kesinlikle sıfata bile tahammülü yoktur isim sorusunda. O zaman burada arkadaşlar cevabımız hemen B şıkkı olacaktır. Hediyeleri kutucuklara yerleştirmenizi istiyorum. Kutucuk isim, yavrucak derken yine isim, derecik derken yine isim olarak kullanılmış. Fakat B şıkkında bir sıfat göreviyle kullanılmıştır diyeceğiz. Evet, diğer kaldığımız soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde larler eki cümleye abartma anlamı katmıştır?
Amasra'da akşamları güneşin batışını seyretmeye bayılıyorum. Akşamlar derken arkadaşlar burada çokluk anlamında, yani her akşam olarak kullanılmış. O yüzden burada bir abartma yok. Çalışmak için ta Almanyalara giden gurbetçilerimizin sorunlarıyla ilgilenilmelidir ifadesine baktığımızda burada ta Almanyalar derken aslında Almanya bir tane, sanki milyon tane Almanya varmış gibi. Orayı ne yapmış arkadaşlar? Abartarak kullanmış. O yüzden cevabımız B olarak gözüküyor. Dayımlar, buradaki larlar eki aile anlamında kullanılmış. Konuşmalar belli zaman sonra tekrara dönüyor. Burada yapılan tüm konuşmaları kastetmiş. Yani çokluk. Hafta sonları arkadaşlarıyla maç yapmak için evden çıkıp gidiyor. Burada her hafta sonu anlamını katmış. Yani her zaman yapılan bir durumdan bahsederken arkadaşlar da çokluk bildirmiş. O yüzden burada da herhangi bir problem yok. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet. Diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi isim değildir? Tamam, çok güzel, kolay da bir soru. Roman bir kişi ya da bir grup insanın demiş. Bakın kişi. Kişi bir isim mi? Evet. İnsan isim mi? Kesinlikle. Ee, insanın başından geçenleri, onların iç ve dış yaşantılarına. Şimdi burada dış kelimesi evet isim soylu fakat isim değil. Çünkü yaşantı isim, nasıl yaşantı? Dış yaşantı ismi niteledi. Biz buna ne diyorduk? Sıfat diyorduk değil mi? O yüzden cevabımız C olacaktır. İlişki kelimesi bir isimken anlatı kelimesi de fiilden isim yapmış olan bir kelime olacak. Demek ki cevabımız C şıkkı dedik. Evet. Haydi bakalım. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Tamamdır. Şıkları şöyle bir göz attık. Cins isim, soyut isim, topluluk ismi, sıfattan, e, sıfat tarafından nitelenmiş isim ve somut isim olarak bakıyoruz. Ümidim yılların seline düştü. Saçının en titrek teline düştü. Kuru yaprak gibi eline düştü. İstersen rüzgara salıver gitsin. Arkadaşlar çok güzel bir şiir. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Necip Fazıl'ın Veda şiiridir bakın bu. E, duygu yüklü şiirlerinden bir tanesidir Necip Fazıl'ın, kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi ne olmuş? Ümit kelimesi bir soyut isim midir? Kesinlikle elle tutup gözle göremeyiz baktığımız kadarıyla. Aynı zamanda bu ümit kelimesi ya da yıllar kelimesi fark etmez. Bunlar birer cins isimdir, tür ismidir baktığımızda. Yılların seline düştü, saçının en titrek teline düştü derken saç kelimesi somut bir isim midir? Kesinlikle.
E, kuru yaprak gibi eline düştü. İstersen rüzgara salıver gitsin derken C ve D şıklarımız kaldı galiba. Topluluk isminin olmadığını görüyorum. Sıfat tarafından nitelenmiş bir ismimiz var mıdır? Evet. Tel isim. Nasıl tel? Titrek tel bakın. Ne oldu burası? Sıfat tarafından nitelenmiş oldu. Demek ki cevabımız C şıkkıymış. Evet. Devam ediyoruz. Çok az kaldı. Bu dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi isim görevinde kullanılmamıştır diye sormuş. Senin yolun. Bakın zaten bir isim tamlaması var, görüyor musunuz? Tamlanan konumunda. O zaman yol kelimesi ne oldu? İsim. E, göz kelimesi nedir? E, isim. Gözünde yaşlar. Yaş kelimesi nedir? Bu da isim. Benim uğursuz yolum, yol isimken bittiği yerde başlar. Başlamak arkadaşlar ne oldu burası? Fiil olarak kullanılmış. O zaman cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet. on dördüncü sorumuza geldik. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi isim değildir diye sormuş bize. Hafızın kabri olan bahçede bir gül varmış. Yeniden her gün açarmış kanayan rengiyle. Gece bülbül ağaran vakte kadar ağlarmış. Eski Şiraz'ı hayal ettiren ahengiyle. Hafızın kabri. Şimdi bu şiir de gerçekten çok güzel, e, soruları güzel ayarlamışım. Onu söyleyeyim baştan da. Rintlerin ölümü kimin bu? Yahya Kemal Beyatlı. Gerçekten de Cumhuriyet Edebiyatı'nın aruzu kullanan son önemli sanatçısıdır kendisi. E, Rintlerin Ölümü şiirinden arkadaşlar Hafızın Kabri diye başlayan gerçekten şarkı şeklinde de bestelenmiş bir şiir zaten. E, okumanızı ya da dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, neredeydik? Geri dönelim sorumuza. Hangisi isim değildir demiş. Hafızın kabri derken kabir bir isim olarak kullanılmış. Yeniden her gün açarmış. Bakın arkadaşlar, açmak ne? Fiil. Ne zaman açarmış? Yeniden. Nasıl? Yeniden. Bakın fiili burası nitelemiş. Ne yapmış burası? Zarf yapmış arkadaşlar. Doğru mudur? Fiili niteleyen, niteleyecek şekilde kullanılmış. Kanayan rengiyle derken renk isim. Bülbül yine isim. Şiraz'da zaten isim olarak kullanılmış. O zaman cevabımız B şıkkı olmuş olacaktır. Evet, son soru. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi farklı bir görevde kullanılmıştır demiş. Poyraz var. Poyraz isim. Yelken dolar. Yelken isim. Gemi sanki kanatlı. Gemi isim. Enginlerde pembe güneş. Bakın ne olmuş? Güneş isim. Nasıl güneş? Pembe güneş. Cevap çıktı.
Gülümserken bu yolculuk ne tatlı. Yolculuk kelimesi de ne oldu arkadaşlar? İsim olarak kullanıldı ve cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Evet, isim konusunun sorularını şu anda bitirmiş olduk. Tabii ki e, videolarımız devam edecek arkadaşlar. Takip etmeyi de unutmazsanız sevinirim.